Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde vedalar dizimizde gerçekleşecek. Ferit bir süre bunalımda olacak ve gittikçe dağılacak arkadaşlar. Her şeyden vazgeçme noktasına gelecek. Bu süreçte her zaman Seyran yanında olacak. Ama önündeki engeller sürekli artacak. Pelin ve Yusuf ise büyük oyunları oynamaya başlayacaklar ve her seferinde başarısız olacak. Çünkü Seyran ve Ferit beraber olacaklar arkadaşlar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.